Eğitim Sen'in değerli başkanı Kazım Albayrak hocamız, Arapgir Belediye Başkanımız, Kadın Kollar Başkanımız, ilçe başkanlarımız. Bugün tabii Türkiye'nin yine kanayan yaralarından biri olan ve uzun süredir çözülemeyen eğitim sorunu ile ilgili şu saatte partimizin politikalarını ifade eden açıklamayı gerçekleştiriyoruz. Bu aynı zamanda şu anda seksen bir ilde il başkanlarımızın yapmış olduğu bir açıklama. Tabii genel merkezimizin yapmış olduğu bir çalışmayı burada yerelde eğitim sorunları ve çözüm önerilerimiz noktasında kamuoyuyla siz basın mensupları aracılığıyla paylaşmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, çocuklarımızın eğitimi için hazırız, geleceğimizi karanlıktan kurtaracağız diyoruz. Tek adam rejiminin ülkemizi, ülkemizi içine soktuğu çok yönlü krizin ağır sonuçlarını yaşadığımız alanların başında eğitim gelmektedir. on dokuz yıllık A K P iktidarı süresince liyakattan uzak ideolojik saiklerle yapboz haline getirilen eğitim sistemimizin yapısal sorunları iktidarın yönetemediği Covid on dokuz salgını süresince daha da derinleşmiş ve iyice gün yüzüne çıkmış durumdadır. Türkiye Covid on dokuz salgını boyunca okulların kapalı kaldığı uzun süre boyunca iki milyon üç yüz on altı bin öğrenci uzaktan eğitimin yürütüldüğü E B A sistemine ulaşamamıştır. bir milyon dört yüz elli dokuz bin öğrenci ise internetten erişimine sahip değildir. Bu yetersizliklerle beraber uzaktan eğitimden bir şekilde yararlanabilen öğrencilerimizin de dahil olmak üzere çok büyük bir öğrenim kaybıyla karşı karşıya olduğumuz açıktır. İktidarın salgın döneminde eğitim alanında ortaya koyduğu tercihler var olan fırsat eşitsizliklerinin daha da derinleşmesine yol açmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın salgın süresince ortaya çıkan öğrenme kaybının boyutlarını ölçme ve bu kaybın telafisi için derhal gerekli bilimsel çalışmaları başlatması gerekmektedir. Derin kaygılar ortaya çıktı. altı Eylül iki bin yirmi birde okullarımızda hijyenin korunmasını sağlayacak bu atamaların derhal gerçekleştirmesi gerekmektedir. Gerekirse Milli Eğitim Bakanlığı'na ek kaynak aktarımı yapılabilir bu konuda.
Yine kırk üç bin altı yüz yirmi yedi derslik ihtiyacı vardır şu anda. Haftalardır birçok farklı düzeylerde sınıfların aynı dersliklerde eğitim gördüğü bilinmektedir. Bunun en büyük sebebi kırk üç bin altı yüz yirmi yedi derslik ihtiyacıdır. Yandaşlara, beşli çeteye, saray beslemelerine kaynak ayıran iktidar, çocuklarımızın sağlığı, eğitimi ve geleceği için gereken bu ihtiyacı karşılamamaktadır. Eğitim için biz hazırız diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Sayın Genel Başkanımızın da belirttiği gibi biz çocuklarımızın eğitimi için bu ihtiyaçları karşılamaya hazırız. Gerekli sayıda derslik ve okulu ihtiyaç duyulan yerlerde belediyelerimiz eliyle inşa etmeye hazırız. Arsa gösterildiği anda belediyelerimiz gerekli çalışmayı başlatacak ve en kısa sürede ihtiyaç duyulan derslikleri eğitim öğretime hazır hale getireceklerdir. Aynı şekilde tamirata ve onarıma ihtiyaç duyan derslik ve okullar içinde partimiz ve belediyelerimiz harekete geçmeye hazırdır. İktidarımızda atanamayan öğretmen sorunu da kalmayacaktır. Eğitim sistemimizin en acil ihtiyaçlarından bir diğeri de geleceğimizi yetiştiren öğretmenlerin temel sorunlarının çözülmesidir. İlk olarak öğretmen açığının kapatılması gerekmektedir. Sayıştay raporlarına göre yüz otuz sekiz bin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın raporuna göre yüz yedi bin öğretmen ihtiyacı vardır. Şu ana kadar yalnızca yirmi bin atama yapılmış, öğretmenlerden gelen tepkiler üzerine Erdoğan on beş bin ilave atamayı müjdelemiş gibi duyurmuştur. Bu atamaları gerçekleştirmemek ise sarayın bilinçli tercihidir. Biz bu tercihleri değiştireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Türkiye'nin atanamayan öğretmenler diye bir sorunu kalmayacaktır.